2022 Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatırılıyor, hangi gün? SGK BAĞ-KUR, SSK ve memur emeklisi için emekli ikramiyesi ödenecek tarihler duyuruluyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi hangi gün yatacak sorusu araştırılıyor. Kurban Bayramı tatiline az bir süre kaldı. Bayramdan önce emekliler paralarına kavuşup alışverişlerini yapmak istiyorlar. Yılda iki kez ödenen ikramiyenin ilki, Ramazan Bayramı'ndan önce hesaplara yatırıldı. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi hangi gün yatacak sorusu araştırılıyor. Kurban Bayramı tatiline az bir süre kaldı. Bayramdan önce emekliler paralarına kavuşup alışverişlerini yapmak istiyorlar. Yılda iki kez ödenen ikramiyenin ilki, Ramazan Bayramı'ndan önce hesaplara yatırıldı ve 9 ila 12 Temmuz arası bayramın olduğu varsayıldığında emekliler, emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak 2022 sorusunu iletmeye başlıyor. İşte SSK, BAĞ-KUR için emekli ikramiyesi hesaplara yatış tarihi, milyonlarca vatandaş dolaylı veya dolaysız bir şekilde emekli ikramiyesini bekliyor. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte emekli ikramiyesi için geri sayım başladı. 9 ila 12 Temmuz arasında Kurban Bayramı kutlanacak. Vatandaşlar da Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak sorusunu yöneltiyor. Peki, Kurban Bayramı ikramiyesi hangi gün yatacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi örnek alınabilir. Ramazan Bayramı'ndan birkaç gün önce yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı için de aynı şekilde olması bekleniyor. Emekli ikramiyelerinin toplamda 2200 TL yatacağı açıklanmıştı. Böylece Ramazan Bayramı'nda 1100 TL yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı için de 1100 TL olarak yatacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.